Efendim hoş geldiniz. Önce sizi tanımak isteriz. Sonra firmanızın geliştirdiği ürün hizmeti. Buyurun.
Tabii ki. İsmim Yaşar Ercan. TEOPS firmasının genel müdürüyüm. Aslında TEOPS firması Target Group'un da bir iştirakı, alt firmasıdır. Target de savunma sektöründe 49 yıldır hizmet veren köklü bir şirkettir. TEOPS firması ne yapar dersek aslında elektrooptik sistemlere yönelik bir Ar-Ge hizmeti, bir tasarım ekibiyiz. Türkiye'de bildiğimiz ciddi elektrooptik üreticilerimiz var. Aselsan gibi, işte Transfer 3E gibi, Asisguard gibi ciddi, bunlara biraz daha hizmet veren, alt yüklenicilik yapan bir tasarım ekibiyiz. Aslında burada Savunma Sanayi Başkanlığımızdan ilgililerin de söylediği gibi biraz daha yenilikçi ürünler, Türkiye'de olmayan, dünyada çok yeni yeni gelişmeye başlayan konuları takip ederek kendi öz sermayemizle Ar-Ge projeleri de yapıyoruz. Alanımız genel olarak elektrooptik. Elektrooptik deyince gerçekten tasarımdan işte mekaniğe, üretime, kalifikasyona kadar bütün süreçleri kendimiz yönetiyoruz. Genel olarak TEOPS'u böyle adlandırabiliriz aslında.
Çok teşekkürler efendim. Bahsettiğiniz firma aslında sektör için çok kıymetli de bir firma. Bugün SASAD'ın komite buluşmaları etkinliğinin ilkindeydik. Firmanız için SASAD'ın ve bu komite buluşmalarının faydalarından bahsedecek olsanız neler söylersiniz?
Tabii ki. Şimdi bizim gibi aslında bir küçük firmayı olduğumuzu düşünürseniz kendimizi anlatmanın, dolayısıyla doğru network'ü bulmanın çok önemli bir aslında yolu. SASAD'da o yüzden biz üye olduk. Bütün faaliyetlere de mümkün olduğunca katkı veriyoruz. Gerek komitelerde, gerek alt grup çalışmalarında faaliyet gösteriyoruz. Kendimiz de bir işte alt yükleniciler ve finansman yönetimi diye bir alt grup çalışmamız var. Strateji komitesinin altında. Bu anlamda SASAD'ı önemsiyoruz. SASAD'ın bize gösterdiği yolları da elimizden geldiğince takip etmeye çalışıyoruz. Burada yani her ortamda da dile getiriyoruz. Bizim gibi KOBİ'lerin sesini duyurabileceği bir aracı olarak görüyoruz SASAD'ı. Ama tabii buradaki esas otoritenin SSB'nin de bizleri duyması gerekiyor. Bu noktalara çok detaya girmek istemiyorum ama hani SASAD'ın gücüyle bu sesi duyurabildiğimizi yavaş yavaş görüyorum ki bugün SSB'nin yaptığı konuşmada biraz onu teyit etmiş oldu aslında. Gayet memnunuz. Bu ailenin büyüyerek, ekosistemin büyüyerek Daha faydalı, ülkemiz için daha faydalı hale gelmesini de umut ediyoruz tabii.
Çok teşekkür ederim efendim. Son soru. Aslında dünya geneline çalışan bir firma olmanızdan da kaynaklı. Savunma sanayi sektörünün globale kıyasla durumunu nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii ki. Şimdi orada güzel bir ayrıntı vereyim. TEOPS'u kurarken Target biraz çok uluslararası network'ü olan bir firmaydı. Bunun da avantajı, TEOPS'u kurarken biz direkt ihracatla başladık. Yani şu anda Avrupa'da iki tane firmanın alt yüklenicisi olarak sürekli devam eden bir hizmetimiz var. Buna paralel olarak şu anda 3 yıllık bir firma olarak ciromuzun %60'ı ihracat, %40'ı ithalat diyebilirim. Biz aslında genelde ihracat, hizmet ihracatı yapan bir firmayız. Geçen hafta Suudi Arabistan'daki bir fuardaydık. Orada da artık ürün ithalatına yönelik bir sözleşme imzalayarak döndük. Yani bu anlamda çok fazla emek harcıyoruz diyelim. Önümüzdeki dönemde de 2024'te de hedefimiz tamamen aslında ihracata yönelik. Biz daha açık söylemem gerekirse bir sene, 1,5 sene burası için, yani ülkemiz için hizmet sağlamak için çok çabaladık. Burada çok yavaş adımlarla gittik. İhracatta biraz daha hızlı ilerliyoruz diyebilirim yani.
Aslında çok önemli de bir soruna değindiniz. Ağzınıza sağlık Yaşar Bey. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Çok sağ olun ilginize. Kolay gelsin.